Kerem komiser, şu hırsızlığı kim yaptıysa bul ya.
Tamam zengin, kamera kayıtlarına bakıyorum. Okulun güvenlik kamerasından hırsızlıkları yapanı buldum. Arda ve Üvey Baba, şunlara bak sen.
Nasıl yani Kerem komiser, fakirin çocuğu Arda mı soymuş evime?
Evet zengin, kamerada öyle gözüküyor, baksana.
Ulan fakir, ben şimdi sana sorarım. Gel lan buraya fakir. Aç lan kapıyı, aç.
Ne oluyor be, kim bu?
Aç kapıyı hırsız.
Geldim geldim. Ne oluyor zengin?
Her şey bitti, şimdi hırsızlığa mı başladınız?
Ne?
Ulan fakir, sen çocuklarına hırsızlığı mı öğretiyorsun ha?
Ha!
Evimi soyan kişi Arda'ymış.
Ha!
Sen çocuklarına hırsızlık mı öğretiyorsun?
Ne diyorsun sen be?
Dur zengin, yapma lütfen. Kavga etmeyin.
Yeter be! Kalk üstümden! Arda öyle bir şey yapmaz, tamam mı?
Döv şunu fakir.
Şimdi sorarım sana. Sen kimsin bana vuruyorsun ya?
Aa, elin ne ağırmış be.
Benim oğlum Arda öyle bir şey yapmaz, tamam mı? Gel bakayım buraya. Bir daha söyle. Az önce hırsız diyordun. Söylesene bir daha.
Hırsız işte. Senin oğlun bir hırsız, kameradan gördük. İnanmıyorsan git Kerem komiserin odasından izle.
Yalan söylüyorsun. Şimdi sorarım sana.
Yeter be. Aa!
Hiç kimse benim oğluma hırsız diyemez. Arda öyle bir şey yapmaz.
Aa, kafam. Aa, ne oldu bana?
Sopamın tadına baktın.
Bunu yaptığın için pişman olacaksın. Gardını al. Çünkü çok fena saldıracağım sana fakir. Pişman edeceğim seni. Sen kimsin bana vuruyorsun?
Defol git buradan. Benden de ailemden de uzak dur.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Bunun ne yapacağı belli olmaz. Hazırlık yapalım. Hiç kimse benim oğluma hırsız diyemez.
Görürsün sen. Hiç kimse bana vuramaz.
Zengin aşkım ne oldu, ne yapıyorsun?
O fakir görecek, bana vurdu.
Ne? Nerene vurdu?
Ağzıma, yüzüme, kafama, her yerime vurdu. Miray da arkada kiş kiş gülüyordu.
Sorarım ben ona. Onun saçını başını yolacağım. Ayıracağına gülüyordu demek ki.
Hazırlık yapın. Resmi olarak fakirlerle savaş halindeyiz.
Sana vurdukları gibi biz de onlara vuracağız aşkım, merak etme.
Babacım ne oluyor burada? Ne bu hal? Ne oluyor? Savaşa mı giriyoruz ya? Gökten bomba mı yağacak?
Çocuklar hazırlanın. O fakir ailesini paramparça edeceğiz.
O fakir babanıza vurmuş.
Ne?
Evet vurdu. Kafama gözüme sopayla vurdu.
Hiç kimse benim babama vuramaz.
Fakir aşkım, üstümüzdeki giysiler pek güçlü değil. Keşke biraz paramız olsaydı.
Miray, onların parası varsa bizim de Allah'ımız var. Sorarım ben onlara. Ya öf öf, hepsi benim yüzümden ya. Ben hırsızlık yapmasaydım bunlar birbirine düşmeyecekti.
Arda haklısın ama iş işten geçti artık.
Hayır ya, benim yüzümden kavga edecekler. Gidip ben onları durduracağım. Zengin amcamdan özür dileyeceğim.
Arda sakın öyle bir şey yapma. Şu aşağı bir baksana, Kerem komiser her yerde bizi arıyor. Yakalarsa kesin tutuklar. O yüzden gidemeyiz, saklanmamız lazım.
Öf ya, benim yüzümden kavga edecekler ama.
Yapacak bir şey yok.
Bize saldırırlarsa kendimizi korumamız lazım.
Fakir acaba Arda nerede? Günlerdir ortalıkta gözükmüyor.
Merak etmeyin, o başının çaresine bakar. Biz şimdilik kendimizi koruyalım.
Doğru söylüyorsun, her an saldırabilirler.
Şu Arda'yı ve Ömer'i yakalamam lazım ya. Nerede bunlar? He? Çatıda bir şey gördüm sandım. Neyse gideyim de şunları arayayım. Kameraları inceleyeyim, belki bir şey bulurum.
Of, son anda Arda, az kalsın yakalanıyorduk.
Evet, buradan gidelim.
Hadi koşun çabuk, gidiyoruz. Hiç kimse bana vuramaz. Fakir.
Arkadaşlar, zengin ve fakiri barıştırmalıyız. Her like barışmaları için bir destek olsun. Ne kadar çok like gelirse o kadar erken barışırlar. Bunu unutmayın. Desteğinizi gösterin arkadaşlar. Tüm bu olanları birlikte düzelteceğiz. Haydi bakalım.
Aç çabuk şu kapıyı, kırarım yoksa.
İşte geldiler. Dikkatli olun.
Aç çabuk, kırarım bu kapıyı.
Baba açma bence.
Açmayacağım tabii ki. Üstünde elmas set var.
Şimdi sorarım ben size. Kıracağım hocamı. Al şunu at.
Olamaz. Ne oluyor ya dışarıda? Kafayı yemiş bunlar. Ne yapıyorlar? Hey, bana bakın. Ne oluyor burada? Zengin yakışıyor mu size ya? Koskoca insanlarsınız.
Karışma Kerem komiser, bu bizim aramızda. Yürüyün, giriyoruz içeri. Haydi gelin ailem.
Ya yapmayın, geri gelin. Zengin, sizden şikayetçi olacağım. Evimin camını kırdınız.
Sen de benim kafama sopayla vurdun. O ne olacak?
Miray senin saçını başını yolacağım. Gel de yol bakayım kim kimin saçını başını yoluyor.
Gel buraya.
Bana bak Miray, senin saçını başını yolarım.
Hayır olamaz Öykü, çabuk kaç kardeşim, koş koş.
Gelin buraya, kaçamazsınız. Gelin buraya diyorum size.
Hey içeridekiler, yapmayın. Bakın içeri geleceğim, hepinizi tutuklayacağım şimdi. Ya şunlara bak ya, zengin amcamlar öldürecek annem ve babamı. Gidip yardım edeceğim.
Hayır Arda, görmüyor musun Kerem komiser orada. Tutuklanmak mı istiyorsun? İstiyorsan git.
Öf öf, ama ailemi dövüyorlar.
Yapacak bir şey yok. Gidersen tutuklanırsın.
Ne yapacaksın şimdi? Karşımda duramazsın.
Dur zengin, yapma.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın fakir?
Bak zengin, uyarıyorum seni, çek git evimden.
Ne oldu, korktun mu? Az önce sopayla vurmayı biliyordun ama. Buraya kadarmış fakir. Son duanı et.
Yeter bu kadar. Şunları bir ayırayım.
Ha!
Yeter artık, ne oluyor burada?
Çekil üstümden, çekil. Öldüreceğim seni.
Hey durun artık, hepinizi tutuklarım.
Hı? Kerem komiser?
Kerem komiser.
Sessiz olun. Koskoca insanlar kavga ediyorsunuz. Bana bakın, hemen kavgayı bırakmazsanız hepinizi hapishaneye atarım.
Ama şu fakir bana sopayla vurdu.
İlk önce o bana vurdu, yalan söylüyor.
Babacım, anneciğim. Ne oluyor burada ya? Kerem komiser.
Çabuk dağılın buradan. Herkes evlerine, yürüyün çabuk.
Defolun evimizden çabuk.
Hadi yürüyün çabuk, sizle mi uğraşacağım ya?
Tamam Kerem komiser. Hadi yine ailem gidiyoruz. Bunların yüzüne bile bakmaya gerek yok. Yürün gidiyoruz.
Anca gidersiniz, yürüyün bakalım. Bir daha kavga ettiğinizi görürsem inan ki hepinizi tutuklarım. Anladınız mı fakir? Tamam Kerem komiser, bize değil onlara söyle. Hepinize söylüyorum. Akıllı olun biraz ya, yeter artık. Miray ben gideyim de çöp toplayayım. Evin camlarını da kırdılar, kapısını da. Eşyalarımız da yok. Ortada ev falan kalmadı. Çöp toplayıp birazcık para kazanayım. Şuraları tamir ettiririz.
Evet fakir ya, zaten doğalgazı da açamıyoruz. Dışarısı da soğuk zaten. En azından şuraları tamir ettirelim.
Tamam ben birazcık para kazanayım, tamir ettiririz.
Ulan fakir, ben sana yapacağımı biliyorum. Bekle sen. Sen geleceksin az sonra buraya. Bak o zaman neler yapacağım ben sana. Çöpçü işte, ne olacak çöpçü. İnsan abisine sopayla vurur mu ya? Ama fakir vuruyor. Terbiyesiz.
Bu iş gerçekten çok yorucu. Çöp toplamak çok zor. Neyse zenginlerin evin önündeki çöpü alayım. Ne kadar kavgalı olsak da bu iş yani. Herkesin çöpünü almak zorundayım.
Aha da geldi işte. Oradaki çöpleri aldıktan sonra bir sürpriz yapacağım sana.
Alayım şunları. Kamyona yükleyelim. Keşke bir tane yardımcım olsaydı. Evet güzel, artık gideyim.
Hop çöpçü, nereye gidiyorsun? Dur dur, şunları da al. Bak bunları da unuttun, al şunları hadi.
Zengin, terbiyesizlik yapma.
Terbiyesizlik yapmıyorum ki, çöpçü değil misin? Toplamak zorundasın. Hadi hadi. Topla bakayım şu yerdekileri, bakma öyle.
Onu inip kendin topla, toplamıyorum.
Toplamazsan toplama, ben de seni şikayet ederim.
Şimdi sorarım ben sana. Demek ki beni şikayet edeceksin. Gidip et, istediğin kadar et. Al bunu da.
Hayır, arabam, arabam.
Şimdi gidip şikayet edebilirsin işte.
Öldüreceğim seni fakir.
Hadi güle güle.
Öldüreceğim seni fakir. Bitti senin işin. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Arabamı mahvetti. Daha yeni almıştım. Ben sana yapacağımı biliyorum. Bekle sen bekle. Bakalım senin için hazırladığım sürprizi beğenecek misin fakir? Az sonra bu tarafa doğru gelir. Geldiğinde bu sürprizi görünce bakalım ne tepki vereceksin. Bu son 2 gündür yaptıkları yetti artık canıma.
Oh be, sabahtan beri çöp topluyorum. Eve gidip dinlenmek istiyorum sadece. Lan! O ne? Olamaz.
İşte geldi.
Hayır, çöpler. Her yerde çöp var. Ben bunları toplamıştım. Ne oldu burada? Sabahtan beri çalışıyorum. Kim dağıttı şimdi burasını? Neyse toplayalım, yapacak bir şey yok. Eve bir saat geç gideceğiz anlaşılan.
İşte böyle toplatırlar fakir. Topla bakalım. <laughs>
Ya bir sürü var, nasıl toplayacağım ben bunları ya, nasıl? Neyse şunları atayım da toplamaya devam ederim. Zengin, tahmin etmeliydim. Sen yaptın değil mi burasını?
Ya kim yapacaktı? Arabamı mahvettin. Tabii ki ben yaptım fakir.
Ulan zengin, sen ne utanmaz bir insansın. Hiç insanlara acıman yok değil mi? Sabahtan beri çalışıyorum zaten, yorgunum.
Onu arabama çarpmadan önce düşünecektim fakir bey. İnsan gibi işini yapsaydım ben sana bunları yapmazdım.
Sen bana resmen savaş açtın artık. Tüm bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Anladın mı? Zavallı babam. Keşke sana yardım edebilsem. Var ya o zengin amcamı parçalardım.
Hayır Arda, gidemezsin, unut onu. Yardıma gidersen tutuklanırsın. Belki zenginden intikamını alırsın ama polisler yakalar.
Hayır ya yeter, ben gideceğim artık yeter. Babama yardım edeceğim. Zengin amcam babamı eziyor.
Hiçbir yere gidemezsin.
Hı?
Bu işe beraber başladık. Asla bırakmam seni Arda.
Babama acıyorum. Sabahtan akşama kadar çöp topluyor. Yarın senin sonun olacak. Sana öyle bir saldıracağım ki hayatının sonuna kadar bu anı unutamayacaksın.